iki bin yirmi üç yılında çok sayıda yerli ürünle adını sıkça duyuran Türk savunma sanayi, iki bin yirmi dört yılında da hız kesmeden çalışmalarına devam edecek. Milli Muharip Uçak Kaan'da ilk uçuş gelecek yıl yapılacak. Türkiye'nin ilk insansız savaş uçağı Bayraktar Kızılelma'nın seri üretimine başlanacak. İlk milli fırkateyn T C G İstanbul envantere girecek. Yerli askeri kara aracı motoru Tuna'nın ilk kez kullanıldığı Vuran dört çarpı dört araçları Türk Silahlı Kuvvetleri'ne teslim edilecek. Milli İHA'lara güç veren askeri turbodizel motoru P D yüz yetmiş Aksungur'la ilk kez envantere girecek. İşte iki bin yirmi dört yılında savunma tarafında öne çıkması beklenen projeler. Türkiye'nin en önemli teknoloji projelerinden Milli Muharip Uçak Kaan ilk uçuşu gerçekleştirilecek. Kaan'ın bugüne kadar fırlatma koltuğu testleri, tam boy statik testi, kontrol yüzeylerinin atalet ve statik testleri, iniş takımı düşürme testleri, sistem entegrasyon laboratuvarında aviyonik sistem testleri, yakıt testlerinin ardından motor çalıştırma testleri yapıldı. Kaan'ın ilk uçuşu birkaç hafta içinde gerçekleştirilecek. İnsansız savaş uçağı Anka üç S, jet eğitim uçağı Hürjet ve ağır sınıf taarruz helikopteri Atak ikinin testlerine devam edilecek. Bir süredir testleri sürdürülen Türkiye'nin ilk insansız savaş uçağı Bayraktar Kızılelma'nın seri üretimine başlanacak. Agresif manevralarla hava hava muharebesi icra edebilecek Bayraktar Kızılelma, düşük radar kesitiyle güvenlik güçleri için güç çarpanı olacak. Kısa pistli gemilerden kalkış ve iniş kabiliyetine sahip Bayraktar Kızılelma, gövde içinde taşıyacağı mühimmatlarla belirlenen hedeflere taarruz gerçekleştirebilecek. Katlanabilen kanat yapısına sahip Bayraktar T B üç SİHA'nın T C G Anadolu gemisine konuşlandırılmasına yönelik çalışmalar yapılacak. Kısa pistli gemilerden kalkış ve iniş kabiliyetine sahip Bayraktar T B üç SİHA, keşif, gözetleme ve istihbarat görevlerinin yanı sıra kanatları altında taşıdığı yerli akıllı mühimmatlarla operasyon icra edebilecek. İlk milli fırkateyn T C G İstanbul, Türk Silahlı Kuvvetleri'ne teslim edilecek. Milgem projesinin beşinci gemisi olan T C G İstanbul'un ardından aynı anda başlatılan projenin altı, yedi ve sekizinci gemilerinin inşasına devam edilecek. T C G İstanbul'la beraber Türk savunma sanayisi bünyesinde geliştirilen birçok ürün ilk kez güvenlik güçlerinin envanterine girecek. Yakın mesafede hava ve su üstü hedeflerini parçacıklı mühimmatla etkisiz hale getiren Gökdeniz, yakın hava savunma sistemi deniz kuvvetlerine kazandırılacak. Geminin hava savunma radarı işlevini üstlenecek Cenk, yaklaşan hava araçlarının, füzelerin, su üstü araçlarının tamamının tespit ve teşhisine imkan verecek.
Deniz kuvvetlerine kazandırılacak bir diğer ürün, Akrep Deniz Platformu Çift Bant Atış Kontrol Radarı olacak. Akrep, hedefe ait iz bilgilerini yüksek hassasiyetle üretebilen ve X-band yarı aktif satıhtan havaya güdümlü mermiler için aydınlatma sağlayan bir sistem olarak geliştirildi. Türkiye'nin ilk silahlı insansız deniz aracı, ULAK'ın da aralarında bulunduğu çeşitli insansız deniz aracı sistemleri ilk kez envantere girecek. Mert taşınabilir elektronik taarruz sistemi ilk kez güvenlik güçlerinin kullanımına sunulacak. Geniş frekans kapsamına ve yeni nesil tekniklere sahip Mert, farklı hedefleri eş zamanlı olarak uzak mesafeden etkisiz hale getirebilecek. Yerli askeri kara aracı motoru Tuna'nın ilk kez kullanıldığı Vuran dört çarpı dört araçları Türk Silahlı Kuvvetleri'ne teslim edilecek. Yıl içinde Tuna motoru Kirpi araçlarında da kullanılmaya başlanacak. Milli İHA'lara güç veren askeri turbo dizel motoru P D yüz yetmiş, Aksungur'la ilk defa envantere girecek. Havelsan tarafından hayata geçirilen Dijital Birlik konseptinin yeni üyesi Kamikaze insansız deniz aracı Çaka Dai Kida için çalışmalar sürdürülecek. İnsansız hava, kara ve deniz araçlarının birlikte görev yapmasına imkan sağlayacak Karma Sürü Operasyon Merkezi çalışmaları ve testleri saha gösterimiyle devam edecek. İnsansız hava, kara ve deniz araçlarının birlikte görev yapmasına imkan sağlayacak Karma Sürü Operasyon Merkezi çalışmaları ve testleri saha gösterimleriyle devam edecek. Yurt dışı lisans bağımlılığını azaltmak amacıyla yapılan çalışmalar kapsamında Kovan ve Açık Kaynak Veri Yönetim Platformu ODAK yaygınlaştırılacak. Biyometrik Veri Yönetim Sistemi projesi kapsamında nitelikli parmak izi tanıma sisteminin ardından niteliksiz parmak izi tanıma sistemi de tamamlanacak.
Hiç şüpheniz olmasın. Önümüze çıkartılan her engel bir süre sonra aynı teknolojiyi ve ürünü kendimizin geliştirmesiyle anlamsız hale gelecektir.
Güvenlik güçlerinin ihtiyaçlarını yerli ve milli çözümlerle karşılamak, savunma sanayisindeki yurt dışı bağımlılığı en aza indirmek, yeni teknolojilerle muharebe sahasında sürpriz etki yaratmak için çaba harcayan Türk savunma sanayisi yoğun bir yılı geride bıraktı. Türk savunma sanayisi iki bin yirmi üçteki ilk teslimatı elektronik harp alanında gerçekleştirdi. Taşınabilir elektronik taarruz sistemi projesi kapsamında milli imkanlarla tasarlanıp üretilen Merter sırt tipi taktik saha elektronik taarruz sisteminin kabulleri tamamlanarak güvenlik güçlerine ilk teslimatı yapıldı. Yenilenen ve seri üretim aşamasına geçilen yeni Altay tankının testleri için Türk Silahlı Kuvvetleri'ne teslimi gerçekleştirildi.
Türk savunma sanayisi bünyesinde geliştirilen yerli motorlu ilk sekiz çarpı sekiz askeri araç Arma iki, altı bin kilometrelik sürüş testleriyle seri üretime hazır hale getirildi. Ağır sınıf taarruz helikopteri Atak iki, insansız savaş uçağı Anka üç, insansız hava aracı Bayraktar T B üç ve Türkiye'nin ilk jet motorlu eğitim uçağı Hürjet'in ilk uçuşları gerçekleştirildi. Dünyada ilk kez bir SİHA'dan seyir füzesi atışı gerçekleştirildi. Bayraktar Akıncı, Çakır füzesiyle hedefini tam isabetle vurdu. Modern Mühimmat Tedarik Projesi kapsamında teslim edilecek Gözde Mühimmatı'nın ilk atış testleri F on altı ve Bayraktar Akıncı platformlarından gerçekleştirildi. Bayraktar Akıncı'nın ateşlediği K K S A N S güdümlü İHA iki yüz otuz füzesi Karadeniz üzerinde yüz kırk kilometre mesafedeki noktaya başarılı şekilde vurdu. Baykar'ın milli ve özgün olarak geliştirdiği Kemankeş mini akıllı seyir füzesi, Edirne Keşan'da icra edilen ilk atış testini başarıyla tamamladı. Bayraktar Akıncı, milli olarak geliştirilen ve ilk kez bir insansız hava aracından atılan hassas güdüm kitiyle gerçekleştirdiği test atışında hedefi tam isabetle vurdu. Kamikaze insansız hava aracı Deli, harp başlığıyla yapılan atış testlerini başarıyla tamamlayarak göreve hazır hale getirildi. Aselsan ve TÜBİTAK SAGE ile ortak olarak geliştirilen Gözde Güdüm Kiti envantere girmeye başladı. Türk savunma sanayisindeki yeteneklerin birleştirilmesiyle ortaya çıkan uçaktan atılabilir güdümlü akıllı dip mayını uçak kamuoyuyla paylaşıldı. Gökdoğan ve Bozdoğan füzelerinin F on altı uçakları P O üç konfigürasyonuna entegre edilmesiyle Göktuğ füzelerinin düşük ölçekli ilk üretim tedariklerinin gerçekleştirilmesine başlandı. F on altı Blok otuz Özgür iki ve F on altı kırk elli Özgür iki projelerine yönelik sözleşme imzalandı. Dünyanın ilk silahlı insansız hava aracı gemisi ve Türkiye'nin en büyük askeri gemisi T C G Anadolu, Türk donanmasının hizmetine sunuldu. Milgem projesinin devamı niteliğindeki İstif sınıfı fırkateynler kapsamında üç yeni gemi için sözleşme imzalandı, inşa çalışmalarına başlandı. Türkiye'nin denizlerdeki hak ve menfaatlerini etkin şekilde korumak amacıyla yürütülen Açık Deniz Karakol Gemisi projesi kapsamında T C G Akhisar ve T C G Koçhisar gemileri denize indirildi. Deniz platformlarının ana silahları arasında yer alan yetmiş altı altmış iki milimetre milli deniz topunun ilk teslimatı Açık Deniz Karakol Gemisi için yapıldı. Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'nın ihtiyacını karşılayacak zırhlı amfibi hücum aracı Zaha projesinde ilk teslimat yapıldı. Türk Silahlı Kuvvetleri envanterine girecek ilk Ulak SİDA yerli motorlarla deniz testlerine başladı. Türkiye'nin ilk yerli ve milli akıl deniz dip mayını Malaman seri üretime hazır hale getirildi.